Evet, herkese merhabalar. Uzun zamandır beklemiş olduğunuz bir açıklama en nihayetinde bugün yapıldı. Neydi bu açıklama? Yüz yüze eğitime geçilecek mi? Detayları neler? Üniversiteler hakkında gelişmeler var mı? İnsanlar, yani öğrencilerin çoğu bugünü bekliyordu. Yasaklar hakkında büyük oranda gevşetilmeler mevcut. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi ilk etapta illerin vaka sayılarına göre bir düzenleme yapılacağı belirtilmişti. Bugün kabine toplantısı sonrasında da bu bir resmiyet kazandı. İller vaka sayılarına göre renklendirildi ve bu renklendirmelere göre hareket edileceği açıklandı. Fakat birçok kişi de eğitim konusunda meraklıydı. Yüz yüze eğitimle ilgili belirsizlik sona erdi. 1 Mart olarak açıklanan, daha sonra da bir gün ertelenen yüz yüze eğitimle ilgili Bakan Ziya Selçuk özür dilemiş ve kabine toplantısına göre hareket edeceklerini söylemişti. Yani Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yapmıştı. Ardından bir gün bekleyeceğiz, kabine toplantısından çıkacak karar önemli demişti. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklama yapıldı. Türkiye'nin büyük bir ülke olduğunu ve düzenlemeyi kademeli olarak yapacaklarını vurguladı. Buna göre okullar da kademeli olarak yüz yüze eğitime geçilecek. Okullar Türkiye genelindeki tüm okul öncesi eğitim kurumlarında, ilkokullarda 8. ve 12. sınıflarda eğitim öğretime açılacak. Düşük ve orta riskli illerde ilaveten ortaokullar ve liseler dahil diğer kademelerde de eğitim öğretime başlanacak. Ve yüksek riskli iller, yüksek ve çok riskli iller var. Bu illerde de genel uygulamanın dışında sadece liselerdeki yüz yüze sınavlar yapılacak. Yani deyim yerindeyse düşük seviyedeki iller anaokulu ve 12. sınıfa kadar, bunları anlamak gerçekten güç yani bu anlatılanları. Onun için tane tane anlatıyorum. İlk anaokulu, ilkokullar 8. ve 12. sınıflara kadar, yani liseye kadar olan kısım eğitim öğretime açılacak düşük ve orta riskli şehirler için. Yüksek ve çok riskli illerdeki genel uygulamanın dışında da sadece liselerde yüz yüze sınavlar yapılacak. Peki üniversiteler hakkında herhangi bir gelişme var mı? Aylardır, hatta bir yıldır bu sorunun cevabı bekleniyordu. Fakat ne yazık ki üniversiteler hakkında tek bir kelime dahi edilmedi. Şimdilik liselere kadar olan kısım tamamıyla yüz yüze eğitime geçilecek. Muhtemelen de vakaların sıfıra en yakın şekilde ayarlandığında, yani indirildiğinde üniversitelerin de açılacağını düşünüyorum ama şu anlık üniversiteler hakkında bir açıklama yapılmadı arkadaşlar. Çünkü şehir değişikliği olacağı için ve yoğunlaşma olacağı için bunu şimdilik riskli olarak görebilirler. Fakat eklemek istediklerim var.
Normalleşme biraz daha hızlı seyrediyor. Olması gereken bu mu bilmiyorum. Benim uzmanlık alanım değil neticede. Ben sadece kendi fikirlerimi söylüyorum. Bunu en başından beri biliyorsunuz. 4 gruba ayrılan iller düşük, orta, yüksek, çok riskli, yüksek olarak sınıflandırılacak. Okullarda kademeli olarak yüz yüze eğitime geçilecek. Restoran, kafe, kıraathane ve benzeri esnaflarını rahatlatacak adımların yol haritası da önümüzdeki günlerde belirlenecek. Ama düşük, güvenli şehirler, düşük ve orta riskli olmak üzere ayrılan illerde de belirli sınırlama ile bu iller, restoranlar, kafeler açılacak. Açıklamadan anladığım kadarını söylüyorum sizlere. Açıklamadan anladığım kadarıyla da cumartesi günleri yasak kalktı ama pazar günü kısıtlama devam edecek. Onun dışında da illerdeki duruma göre, yani her il aslında kendi kaderini belirleyecek desek en doğru tanımı yapmış oluruz bu konuyla ilgili. Güvenli iller genellikle doğu bölgesinin tamamı güvenli olarak ayrılmış. Hakkari, Urfa, Diyarbakır ve o taraftaki iller tamamen güvenli iller. Anadolu sarı olarak nitelendirilmiş. Bu da tahmin ediyorum ki orta riskli olacak. Akdeniz ve Ege'ye doğru uzanan kesimde de orta riskli olarak ayrılıyor. Kırmızı olanlar da en tehlikeli iller, vaka sayılarının çok yüksek olduğu iller. En yüksek olan illerde ise yüz yüze sınavlar yapılacak. Diğer illerde de güvenli iller ve düşük şiddetli illerde ise eğitim öğretime tamamen başlanacak. Anaokulu, yani okul öncesi ve liselere kadar. Evet, böyleydi. Hatam olabilir. Eminim ki şu an zaten kimse bu olayın nasıl olduğunu, hangi illerde net yasak var, hangi illerde yok, hangi kararlar verildi, bunları anlayan ender kişi vardır. Ben sadece okuduğumdan anladığımı sizlere aktarmak istedim. Üniversiteler açılacak mı? Bu soru bana çok soruluyordu ki bununla ilgili de çok video hazırladım. Dediğim gibi oldu sanırım. Yani o şehir trafiğini, işte otobüslerde, uçaklarda yoğunlaşmanın da önüne geçebilmek için şimdilik bu olaydan bahsetmediler gibime geldi. Fakat ilerleyen günlerde ne olur bilemeyiz. Bundan bir haftaya kadar kısıtlamaların kalkacağını da kimse bilmiyordu. Ama dediğim gibi şu anda, yani bu videoda anlamamız gereken liseli ve ilkokula giden abonelerim varsa veya bu videoyu izleyenler varsa yüz yüze eğitime geçilecek, sınavlarınıza iyi çalışın demek düşer bize de. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip bu konu hakkında neler düşünüyorsun yorum olarak bana iletmeyi unutma. Diğer videolardan haberdar olabilmek için de abone olup zil butonuna tıklayabilirsin. Bir diğer videoya dek kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.
Okullar Türkiye genelindeki tüm okul öncesi eğitim kurumlarında ilkokullarda 8. ve 12. sınıflarda eğitim öğretime açılacak. Düşük ve orta riskli illerde ilaveten ortaokullar ve liseler dahil diğer kademelerde de eğitim öğretime başlanacak. Ve yüksek riskli iller, yüksek ve çok riskli iller var. Bu illerde de genel uygulamanın dışında sadece liselerdeki yüz yüze sınavlar yapılacak. Yani deyim yerindeyse 4 gruba ayrılan iller düşük, orta, yüksek, çok riskli, yüksek olarak sınıflandırılacak. Okullarda kademeli olarak yüz yüze eğitime geçilecek. Restoran, kafe, kıraathane ve benzeri esnaflarını rahatlatacak adımların yol haritası da önümüzdeki günlerde belirlenecek.